Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Leaderboards geliyor. Ben de dedim ki Leaderboard size 7 Şubat'ta ulaşmadan önce bir videosunu yapayım. Şu an test sunucusundayım, PTR'dayım yani. Leaderboards nasıl bir şeymiş, işte ne özellikleri var, bize ne ödül veriyor, neyi vaat ediyor. Bunlara bir bakalım istedim. Leaderboards hiç bilmeyenler için şöyle diyeyim. New World'da bugüne kadar istediğiniz kadar dungeon'ı M10'da 10 dakikada bitirin, 5 dakikada bitirin, 3 dakikada bitirin, girin çıkın, hiç bitiremeyin. Hiçbir yere kaydolmuyordu. Faction'da yaptığınız savaşlarda istediğiniz kadar birinci olun. Klanınızı birinciliğe götürün. Veya 3 vs 3 arenada birçok sayıda birinci olun. 1 vs 3 almış olun. Outpost Rush'larda aynısı geçerli. Diğerlerinde aynısı geçerli. VS açık dünyada yaptığınız PvP'ler, Corrupted kapatmalarınız, günlük yaptığınız trials'larınız, kazandığınız invasion'larınız, invasion'da en yüksek skor yapmanız, kapattığınız Corrupted'lar, mutasyonlar, gene faction savaşı, savaşlar, işte skor kazanma, saldıran kazanma, savunma kazanması, kill, KDA, hell, işte bilmem ne. Veya sen git 500 tane legendary bastın bir günde. 595 600 bastın, 100 tanesi legendary geldi. Bunların hiçbiri kayıt altına alınmıyordu. Ta ki leaderboard geldi. Leaderboard'da her yaptığınızın bir ödülü, bir yazımı, kaynağı var abi. Yani hiçbir şey kazanamasam bile ismi senin burada yazacak. Bu böyle bir şey. Şimdi bu neyi kapsıyor? Bize ne ödül vereceği en sona bırakıyorum. Şimdi niye katılayım falan diye aklınızda şey oluyor olabilir. Tamam, nelere katılabilirim? İlk bunlardan başlayacağız. Şimdi mutasyonları falan getirmişler. İşte mutasyon dungeonlarına maksimum kaç skorda bitirdim. Bak bu birazcık her şeye etkileyecek. Yani bu nasıl diyeyim? İnsanların arasındaki bu benle senin iddialaşmamızı etkileyecek gibi düşünebilirsin. Şimdi iki tane mutasyon gelince burada yazıyor. Mutasyonlardan başladım. Maksimum skor. Şimdi artık şeyler çıkacak. İnsanlar diyecek ki ya ben M10 atmak istemiyorum. Fakat maksimum skor yapmak istiyorum ki adım burada benim yazsın. Ya da ben atıyorum işte ödülü almak istiyorum ki benim ismim burada yazsın. Vesaire vesaire, ben maksimum oynamak istiyorum diyecek. Ya da clear time. Kaç dakikada bitirdin işte. 3 dakikada, 15 dakika, 20 dakika, 40 dakika. Bunların hepsi burada yazacak. Haftalık, aylık ve sezonluk. Sezon dediğimiz kısım ya bu mevsim gibi düşün. 4 mevsim diyor ya, 4 mevsim, 4 sezon deniyor onlarda da. İşte Ocak, Şubat, Mart bir sezon Q1 deniyor. Diğer üçü Q2, Q3, Q4. Hani oyunlarda böyle çıkar ya. Bu tarzda bir sıralaması var bunların. Bunlar ne abi diyeceğim. Şimdi bu şöyle açılıyor. Sizde açılmaz. Normal oyuna daha eklenmedi. Geldiğinde de ufak bir 5 GB, 10 GB güncelleme olabilir. PTR'da 2.5 muydu? 5.5'tu PTR'da güncellemesi. Ben bugün bunu yaptım, girdim.
Şimdi abi şunlar ise şu. Bu karakter, yani senle ben birebir burada yarışıyoruz karakter sıralamasında. Buradaki arkadaş ise company'ler yarışıyor buradakileri. Buradakiler ise faction. Faction'lar yarışıyor. Mutasyonda tabi bu yok. Sadece karakter var. Gelelim Faction varsa. Faction varsa gördüğünüz üzere bu üçü açık. Karakter dedim. Mesela burada Terrible PTR var. Bir kere kazanmış savaş. Savaş bu arada PTR'da savaş olmuyordu. Savaş event'ı vardı. Bizim Discord'da ya da New World duyurularını takip ediyorsanız duyurular arasında vardı. Ben de paylaşmıştım orada. New World duyuru paylaştı. Dedi ki PTR'da bugüne kadar olmamış bir savaşı yapacağız. Çünkü leaderboards kontrol edeceğiz dedi. Savaşa girenler işte hell şu kadar attı. Şunu yaptılar. Outpost Rush normalde PTR'da girilmiyor. Bunu da event'ını yaptılar. Ona ben de katıldım. Hatta admin falan geldi. Hile yazdı. Uçtu uçtu gitti, böyle gelmeye çalıştı ama gene kaybettik. Ben çıkar mıyım bilmiyorum. Bakacağız buradan. Savaş yapıldı geçen günlerde. Burada insanlar karakterde halde çıkmış. Buraya tıkladığında kampanyaları görüyorsun. Mesela yenen kampanyalar kim? New World Developers PTR. Kaybeden kim? Ha, şey çıkmıyor bunlar. Bu arada şeyler açtı hani bir dakika. Aa, burada çıkıyor. Bölge kontrolü. Kaç gündür kontrol etti. Governance District bilmem ne. Faction'lar ondan sonra kaç toprağı var. Kaç gündür kontrol ediyor bilmem ne. Şimdi geldik sizi ilgilendiren yerlere. Invasion. Invasion yapmayı sever misiniz bilmiyorum. Benim hoşuma gidiyor. Vaktim oldukça giriyorum. Gece 11'de falan. Bu arada Invasion'lar başlıyor. Biraz geç oluyor. Bunlar burada çıkıyor. Sizin katıldığınız Invasion'lara. Hatta bu Invasion'ların hani burada çıkması hariç Invasion'a katılıp top 1'e girerseniz 10K falan vereceğiz diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru da. Onu da ayrı bir videosunu yaparız. Şu Sirengo'nun işte 3 tane şey var. Bunların ayrı videosunu ben size yapacağım. Günlük 200 gold artı gipsum atıyor bunlar. Bunlara işte girenlerin sıralaması burada çıkıyor. Bunlar günlük kaçırılmayacak. Ve benim için en güzel bu oldu bence. Diğer, yani ben çok kapatmayacağım da insanlar yanına Corrupted kapatması. Corrupted Breach dedi. Yani Corrupted'ları kapattıkça Corrupted puanı kasacaksın. Burada ise 1 vs 1 açık dünya haritasındaki PvP'ler. Lea Lou 7 kale ele geçirmiş. Influence kazanan kimmiş? Darknon PTR 80.000 kazanmış. PP kill 26 kişi kesmiş. Outpost Rush'ta kaç skor yaptın? 1.7 milyon. Çok vallahi bu arada harbi çok. Kaç tur kazandın? Dobit 6 tane kazanmış. NPC kaç tane NPC kesti? 55 tane kurt murt kesiyor da Outpost'ta. 3 vs 3'te kazananlar SSG PTR. Win-loss'u nasılmış? 2-0. Kills 9 kill almış. Bunun gibi. Burada Faction da var. Faction'a tıkladığın zaman Factions'al kazanımları görüyorsun burada. Bu ikisinde.
Geldik craftçı kardeşlerimin hoşuna gidecek yere. Burada değil, dur. Şöyle bir tekrar alalım. Heh. Trade skill'ler. Abi benim burada görürseniz eğer. Abi bir dakika. Dur dur dur. Sezonluk. Bakın aşağıda kim var? Deneme PTR var bilirsiniz. Bu char ismi değiştireceğim bu arada. Öyle bir canlı yayında bakalım diye denemeli açtık. Buraya diyeceksin ki nasıl girdin? 35 tane ne alaka falan. Şimdi Arcana, Armoring, Engineering, Fishing, Fishing ne ala? Fishing'i dışarıda tutalım. Arcana, Armoring, Engineering, Jewelcraft, Weapon, Smith'te şöyle bu sıralamaya giriliyor. 595, 600 basıyorsun ya. Hem turuncu gelecek hem 3 perklü gelecek bu sıralamaya girmen için. Biz geçen günlerde yaklaşık kaç tane basmıştık? Burada çıkmıyorum aylıkta, haftalık, birinci ay. Yok, hiçbir şekilde çıkmıyoruz herhalde. 35 tane bastıydık biz. 35 tane basıp bu sıraya girdiydim. Aha buradayım. Şöyle diyeyim, yaklaşık bir 500 item craftladık. Weaponsmith'te sadece Great Sword craftladık. 35 tanesi turuncu ve 3 perklü çıktığı için bu sıraya girebildik. Yani sen Weaponsmith'te, Jewel'de, Engineering, Armor, Arcana'da 600 basıp 3 perk yaparsan bu sıraya girebilirsin. Fishing'de ise Legendary, yani turuncu balık var yani çöp eden turuncu balığı bile tutsan bu sıraya girebiliyorsun. Şimdi bunları anlattığımıza göre tekrar bir toparlayayım. Yani oyundaki artık her şeyin bir amacı var. Her şey sizi bir sıralamaya sokabiliyor. Bu birinci önemli konu. İkincisi ise şu. Hem karakter olarak birbirinizle yarışıyorsunuz, hem kampanya olarak yarışıyorsunuz, hem faction olarak yarışıyorsunuz. Yani Türkiye'den örnek vereceğim. Sen Türkiye adına yarışıyorsun. İşte o ekip vardır ya, küçük topluluk, işte A milli güreşçileriz, A'lar hani girer ya o güreşçi grubunu kapsar. Onlar üstüne o grubun içindeki karakterler olarak, yani her şey için herkesle yarışıyorsun, öyle diyebilirim sana. Mutasyonu var. Tekrardan baştan alalım. Gelen haftalık mutasyonlarda maksimum skor clear time. Faction savaşlarında bölge kontrol eden kaç gündür elde tuttu. Governing Streak neymiş bu arada, bunu bilmiyorum, ne bu? Governing Streak'i bilmiyorum yani. Bu bilmiyorum. Herhalde büyü bu arada bilmem nesi işte savaşta skor kazanma, attacker kazanması, saldıran kazanması, savunan kazanması, kills, KD, health, damage dealt, damage absorb vesaire vesaire. Invasion'larda yaptıkların, Trial'da yaptıkların günlük iki kere girebiliyor. İki güpsüm alabiliyor yani istediğin kadar gir de. Corrupted kapatmaları. Corrupted kapanmanın çok büyük olacağını düşünüyorum ben ya. Açık dünya PvP'si, kaleyle geçirme, PvP kill, puan, Outpost Rush'ta tüm yaptıkların, 3 vs 3'tü yaptıkların, Trade skill'lerde işte 5'inde craft'larda 595 600 basıp 600 Legendary getirmelerin 3 perk'lü ve turuncu. Fishing'de yakalanan Legendary balıklar artık burada kaydolacak. 14. hafta diyor. 13 saat sonra bitecek. 4. ay 22 gün sonra bitecek.
Quarter 5. Quarter ya bu Quarter 5 diyor bu hafta. Bilmiyorum, bunlar karışmış abi ya böyle bir. 7 gün diyor bu da mesela. Quarter 5 diyor. 5. Quarter diyor. Garip. Gelelim en son ödüllere. Anlatacağım zaman. Bu arada buradan filters de yapabilirsiniz bu şekilde. Bu yarın sizlerle olacak bu arada. Videoyu bugün atıyorum da. Şimdi bunu aldığım zaman Dynasty'den başlayalım. Champion of Dynasty Shipyard. Şimdi bununla beraber insanlar şöyle vardı. Ben yabancı kaynaklardan görüyordum. İşte New World'ün %99'unu tamamladım. Bunu neye doğru diyorlardı. Hatta ben de bu doğrultuda bir video çekmek için Achievement'lara yönelmiştim. Achievement'larda şöyle bir şey var abi. Bunun işte 863'ün adam 860'ını tamamlıyor. 3'ü gizli başarım oluyor. Onlar diyor ki ben New World'ü bitirdim diyordu. Şimdi bundan o da bitecek. Öyle oyunu bitirme diye bir şey olmayacağını düşünüyorum. Title'lar, achievement yani başarımlar arasında. Çünkü her bir şeyin ayrı bir şeyi var. Mesela bak top 5'e girdiniz ya Maximum Score Dynasty. Champion of Dynasty Shipyard title'ını kazandı. Yani senin isminde kocaman böyle yazacak. Bu top 5'e girene verecek abi. Burada ise Hero of Dynasty Shipyard verecek. 25'e girenlere. Bu Clear'da değişiyor mu? Ha, Speedrun bak. Speedrun başarımını veriyor. Yani bu şu demek. Oyuna 1500 tane achievement varsa 1500 tane daha eklenecek demek. Neredeyse her dungeon için, her şey ayrı ayrı şey için. Çünkü başarım ve ödül var. Gelelim kostümlere. Kostümler. Ben bunu bir şekilde size görüntüsünü koyarım. Kostümler bu şekilde abi. Hepsinde iki tane. Conqueror of the Dynasty Shipyard. Birisi de Hero of the Dynasty Shipyard mesela. Clear Time'da da gene aynısı mı oluyor? Aynen. Burada da bir dakika Warrior diyor yalnız burada bak. Burada şampiyon diyor. Burada Warrior diyor bak. Tipi aynı mı? Tipi aynı, isimleri değişiyor. Bak pelerin de değişiyor. Ben gene görüntülerini ben hazırlarım. Bunda mesela mavi Conqueror, Hero gene aynı. Tekrardan dönelim buraya. Mesela burada ödüller var mı? Burada yok. Karakterler arası aynen karakterler arası var bak. Conqueror of var. Hero of var. Savaşın kahramanı, savaşın işte savaşçısı. Bu daha Conqueror daha yüksek anlamda yani Hero'dan öyle düşünün. Top 10'dakilere veriyor. <coughs> Başka veriyor mu? Yok. Mesela skor olarak yüksek yapınca kazanabileceksin savaşta. Şeyde veriyor mu? Aa bak burada da şey veriyor. Hangi bölgeyi elinde tuttuysan, kaç gündür tuttuysan ona göre şey veriyor. Conqueror of Territories, Hero of Territories. Hepsine farklı kostüm. Ya pelerinleri değişiyor. Tipi aynı da şu an 5 dakika oyundan atacak. Yine buraya girdin. Invasion'da skorda birinci oldu. Conqueror of Invasion, Hero of Invasion. Bu ne? Spear of işte Siren Arena'nın kahramanı, Conqueror'ı. Bu şekilde pelerinlerin rengi değişiyor. Mesela bunda gene kırmızı. Her biri farklı bu arada bunları bildiğim kadarıyla. İşte Player PvP'de PvP kesme, yani influence kazanımına göre ödül verecek. Bak bununkisi yeşil mesela. Outpost Rush'ta mor veriyor. 3 vs 3'te ara... Hayda hocam 3 vs 3'te ödül yok.
3 vs 3 sevdiğim yer benim bu arada, bilenler bilir. Outpost Rush'ı adam bulmuyor çünkü. Çok geç şey yapıyor. Trade skill'lerde ödül yok. Evet, bu birazcık üzücü ama yani bunlar da zor harbi. En zor klasman bence bu 600 getirmek. Adam 280 tane getiriyor mesela. Tabii PTR'da şey oldukça basıyor da. Bir tane bile getirseniz sıralamaya girersiniz diye düşünüyorum ya. Çok kişi denemiyor. Leaderboards'ın olayı bu abi. Yani bizim yaklaşık 2 aydır falan büyük güncelleme almıyor. Bir gelecek güncelleme bu. Ha, büyük güncelleme tabii insanların ismi yazacak. Nerede ne kadar vurduğunuz yazacak. Ne kadar hel atmışsınız, ne kadar hasar çıkmış. Dungeon değil yani toplamda. Savaşta yazıyor da hani dungeon'a girdiğin zaman attığın hel yazmıyor. Tabii ki burada gene toplam şeyler yazacak mesela. Neredeydi o? Yani savaşta attığım mesela heller falan yazıyor gene burada bu şekilde yani. Birkaç kişi karıştırıyor işte dungeon sonu PvP Matchmaker falan gelecek diye şey yapıyor da. O tarz değil yani, böyle bu tarz gireceksin işte Corrupted kapatacaksın. İşte şu ödülü kazanacaksın, bu ödülü. Ya ödüllerden değil de gene sıralamada olup hani ismi korumak için, şey yapmak için, en azından herkesin tanıması için bir sıralamaya girmeye çalışan böyle bir insanların arasında tatlı bir böyle yarış olmasını düşünüyorum ben ya. Yani mantıklı, güzel olacak bu da. Ki kostümleri de güzel ya. Kostümler de bu şekilde abi. Şu muhtemelen Conqueror of the bilmem ne Conqueror'la başlayan var ya bu. Bunun yeni versiyonu tabi birazcık daha böyle gümüşümsü tarzı olur diye düşünüyorum. Çünkü hani daha alt seviye top 50'ye veriliyor. Mesela bu top 10'a verilecek. Diğer nokta ise şöyle dikenleri olacak bunların, önden görünüşü böyle, arkadan görünüşü böyle. Buralarda kupa var gördüğünüz üzere. Şunun ifadesini bulamadım. Fakat bu invasion kapatma ile ilgiliymiş. Yani hangi leaderboard'ın hangi kısmına girdiyseniz size onun ödülünü verecek. Bu şekilde burada burası gözükecek. Böyle çıkacak. Kostümler bunlar abi. Mesela aha, burada invasion kısmına girdin ya, şu işareti alıyorsun. Diğer işareti bulamadım. Şuraya da göstereyim. Gene duruyor. Mesela Armorik yaptım, Weaponsmith yaptım. Bu gelecek. İşte şurada 3 vs 3 şeyi yaptın. Şunu alacaksın. Onun gibi semboller var. Başta güzel de korkutan kısmı benim şu. Bir süre sonra hani buraya gelip bu sıralamada buraya çıkan adamın şuradaki birisinin daha sonradan bırakması. Hani diyecek ki ben bu kostümü aldım, bir daha niye sıralamaya gireyim ki diyecek. Evet, o birazcık sıkıntı olabilir. Çünkü ilk hafta bu kazanacak. İkinci bu, üçüncü bu, dördüncü bu, beşinci bu derken herkes ödülü kazanıp bir köşeye çekilecek. Yeni gelenler bile ödül alacak. Böyle bence sürekli bir rekabet olması lazım. Nasıl hepsi gelişiyorsa Outpost Rush'a şimdi Crossword getiriyorlar. Başka serverdakinde de Outpost Rush yapabiliyorsunuz. 3 vs 3 zaten arena gayet güzel, bir şey yok. Leaderboard'da da geliştirirler gene. Hani oyunda birçok şeyi değiştirmeye çalışıyorlar. Bunda da sıkıntı çıktıkça değiştirmeye çalışırlar diye düşünüyorum. Yoksa bu ödüller hani insanları kesmez. Bu arada fark etmişsinizdir. Şu Covenant'ın artık simgesi oldu. Onları da bir hemen göstereyim.
Sidecat böyle, Marauder böyle, Covenant da bu şekilde oldu. Bio tarafı da böyle gözüküyor. Ya bunlarla gene oynamışlar. Ben kampanyada değişiklik var falan diye bir tane kurmuştum. Onun harici pek bir şey yok. Achievement'lar dediğim gibi yükselecek. Bu leaderboards'lar gelince bayağı artacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi bunları yapabildim. Mesela alevli pelerin gelebilir. Top 1 10 verilir. Millet var ya birbirini yer birbirine. Bir de böyle de ki bir ay boyunca her gün sıralama, her hafta sıralamaya girmen lazım dese. Mesela harbi millet uyumaz yani o alevli pelerin içinde. O güzel gözüken bir şey olsa hani bunlar da güzel de bir süre sonra bayat geleceğini düşünüyorum bizim çünkü oyunculara yani şöyle baktığın zaman 2 yıllık serverlarda bile yeni yeni oturan şeyleri, tamam mı? Geç oturanları Fresh'te 3 ayda içinden geçtiler. Yani <laughs> Fresh'ler eskilerde sanki eskiler Fresh gibi oldu. Fresh'ler eski gibi oldu. Öyle bir çok hızlı geliştiler çünkü çok fazla oynadılar. Ona dayanarak diyorum. Tabii ki bakalım New World neler getirecek. Benden leaderboards'lık bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.